Sen de bugün buradasın, bizlerle birliktesin. Öncelikle seni tanıyabilir miyim?
Adım Zeynep. dört, on yaşındayım. dördüncü sınıfa gidiyorum.
Zeynep, ne getirdin sen bugün buraya?
Bütün paralarımı getirdim. Onlar için biriktirdim. Özellikle de Türkiye haritasında getirdim kumbaramı.
Evet, Türkiye haritalı bir kumbarada biriktirdiğin paralarını getirdin. Bunları nereye göndereceksin?
Deprem bölgesindeki arkadaşlarıma göndereceğim.
Oradaki arkadaşlarımıza göndereceğiz. Onlara destek olmaya çalışıyoruz, değil mi?
Evet.
Üzüldün mü böyle bir deprem felaketi nedeniyle? Sen e, duygularını bize paylaşır mısın biraz?
Biraz üzüldüm. Sürekli ağladım yani. O yüzden e, abim de e, ben sürekli televizyonda gördüm. Abim de dedi ki toplayalım bütün evdeki eşyalarımızı verelim dedi. Oyuncaklarımı getirdim. Kumbaramdaki paralarımı getirdim. Kıyafetlerimi yolladım.
Eminim ki senin buraya getirdiğin oyuncakların, işte bu kumbaran deprem bölgesine gittiğinde oradaki kardeşlerin çok mutlu olacaktır, çok sevinecekler e, ve seni hiç unutmayacaklar Zeynep.
Evet.
Değil mi? Kimle geldin buraya?
A- abim, iki abimle geldim, babamla geldim, ben geldim de kuzenimle geldim.
Kuzeninle geldin, abilerinle geldin. Harika. Yanındaki kuzenin.
Evet, yanımdaki kuzenim.
Onu da tanıyalım mı Zeynep?
Tamam.
Tamam. Merhaba. Seni tanıyabilir miyim?
Kumbaranı alalım, buradan teslim edelim abilara.
Evet.
Gereken yeri beraber
Tamam, evet. Zeynep'in kumbarasını şimdi e, buradaki görevli arkadaşlarımıza teslim edecekler. İsmini öğrenebilir miyim?
Ravza.
Efendim?
Ravza.
Ravza. Sen neler yapıyorsun? Sen neler getirdin bugün buraya? Yardım malzemelerini getirdiniz.
Oyuncaklarını getirmiş.
Oyuncaklarını getirdin.
Getirdim.
Kaç yaşındasın Ravza?
Altı.
Sen de altı yaşındasın. Kuzenin Zeynep'le birlikte geldin.
Evet.
Değil mi? Buradan hep birlikte deprem bölgesinde bizlerden yardım bekleyen, sizlerin desteğini bekleyen arkadaşlara ulaştıracağız onları.
Evet.
Değil mi? Çok teşekkür ediyorum sana Ravza.
Ben de.
Evet. İşte e, değerli izleyenler, deprem bölgesindeki kardeşlerine, arkadaşlarına yardım malzemeleri göndermek için e, buraya gelen çocuklar. Yani aslında söyleyecek çok fazla da bir şey yok. E, duygulanmamak elde değil. E, umarız bu yardım malzemeleri oraya en kısa sürede e, ulaşır. E, görüyorsunuz işte burada hummalı bir çalışma var.